Merhaba arkadaşlar, Yetimhanenin ikinci bölümüne hoş geldiniz diyeyim. Evet, en son burada kalmıştık. Korkudan altımıza sıçtıydık. Burada chestler mesler varmış işte. Burada yardım edin diyordu kız, hatırlarsanız. Evet. Hatta şu kan hareket ediyordu. Bundan hareket ediyor. Oğlum ışınlandığımı sandım var ya, altıma sıçıyordum. Bismillah. Allah. Ekber, Allah. Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber dedim. Bana bir şey gelecek değil mi? Değil mi lan? Kütüphane. Ben çıkıyorum ya. Uf. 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 Ne yapacak? Keserim lan. Kiler. Girmeyeceğim. Buraya girdim. Gene çıkacak diye korkuyorum. Buraya hiç girmeyeceğim zaten. Bıçağım var lan, gel. Nasıl çıkacağım ya? Çok korkuyorum. Sınıf. Bu okul mu lan? Biz niye okula giriyoruz ki zaten? Bunun yetimhane olması gerekmiyor ama lan bu ne biçim bir mantık? Korkuyorum. Korkuyorum lan. Yemiyor abi, yemiyor. Neyse, benim bıçağım var lan, keserim böyle. Korktum oğlum, o ne lan? O ne biçim bir resim?
Oğlum niye cins cins müzikler koyuyorsunuz ya da niye sesler koyuyorsunuz cins? Dur ya. Kapı açıldı lan. Dur ya, ben girmiyorum. Oğlum bu böyle olmaz lan. Oynamayacağım vallahi. VC, ben tuvalete hayatta girmem abi. Hayatta. Ben bir daha versiyon girmeyeceğim, hadi bay bay hadi. Hadi bay bay.